Smeagol'ın evine hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz Ar-Pharazon. Amazon Prime'ın Güç Yüzükleri, yani Yüzüklerin Efendisi dizisinin ikinci sezonunun gelme şansı üstüne düşününce aslında başrolde olma şansı çok yüksek bir karakter Ar-Pharazon. Bir Numenor kralı, hırslı bir Numenor kralı, Sauron'la savaşmış bir Numenor kralı ama her şeyden önemlisi dünyanın, Orta Dünya'nın şeklinin değişmesine, aynı zamanda da Numenor adasının batmasına sebep olan kraldan bahsediyorum. Bu videoda tekrarlamak isterim, Amazon Prime'ın Güç Yüzükleri dizisinin ikinci sezonunda başrolü alabilme şansı olan Ar-Pharazon'u inceleyeceğiz. Smeagol'ın evine hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Doğumundan itibaren güçle el ele yürümüş bir karakterden bahsediyoruz. Tarkalion olarak da biliniyor Numenor topluluğun içinde, aynı zamanda King of Numenor, Numenorların kralı, King of Man yani insanların kralı, King of Land, toprağın, karanın da kralı olarak bilinen bir karakterden bahsediyoruz. İkinci çağ 3118 oldu, yıl 3118 gösterdi, Ar-Pharazon doğuyor. 3255 ve 3319. yıllar arasındaki ikinci çağdan bahsediyoruz. Hüküm süren bir Numenor kralı. İkinci çağ 3319'da ne oluyor? Başına bir iş geliyor. Ancak bunu videonun ilerleyen dakikalarında duyacağız. Ve bu şekilde o duyduğumuz olayla beraber de Orta Dünya sahnesinden çekilmiş olacak Ar-Pharazon. Numenor kültürünün bir temsilcisi tabii ki, aynı zamanda Elros hanedanının bir üyesi Ar-Pharazon. Numenor'un Düşüşü isimli kitapta Ar-Pharazon'la ilgili bir paragrafı videoya getiririm, videoya taşırım, videoda okurum diyorum.
Muhteşem güzellikte ve uzun boylu bir adam. İlk kralların imajına benzer. Gerçekten de gençliğinde akılda da eski Edain'den farklı değil.
25. ve son Numenor kralından bahsediyoruz ve ölümsüzlük takıntısı var. Çok ciddi anlamda sonsuz hayat ihtiyacı içinde ve bu isteği, bu takıntısı bir süre sonra Orta Dünya'nın şeklinin değişmesine neden oluyor Ar-Pharazon'un. Aile seceresine baktığımızda aslında Ar-Pharazon taht hakkı olan bir varis değil.
24. Numenor kralı Tar-Palantir'in oğlu olan Gimilkhâd'ın oğlu Ar-Pharazon. Yetiştirilişten kuvvetli bir iradesi var. Oldukça azimli, inatçı ve belirli bir kültür yapısına sahip Ar-Pharazon. Gençliğinde uzaktan akrabası ve Valar inancı olan Numenorlardan olan Amandil ile takılmaktan büyük keyif alıyor. Ondan çok şey öğreniyor Ar-Pharazon. Ancak bir süre sonra ne oluyorsa oluyor ve Ar-Pharazon artık tamamıyla Valar'dan kopmuş, daha fanatik olan Numenorların inancına, yoluna uyum sağlıyor ve onlarla daha fazla vakit geçirmeye başlıyor. Gururu ve alınganlığı oldukça ön plana çıkan Ar-Pharazon bir süre sonra zenginlik, şan ve şöhret açlığı duymaya başlar ve bu konuda bir macera arayışı içine de girer. Numenor adasındaki huzursuzluğunu Orta Dünya kıyılarında Numenor ve o kıtanın sakinleri arasında geçen o çatışmalar veya o uğraşla doyurmaya çalışır ve bu yolda kendisi oldukça hızlı bir şekilde ünlenir ve bu savaşta kendisiyle aynı fikirleri paylaşan bir orduyu yönetir. Aynı zamanda da son derece kuvvetli ve kalabalık bir filonun da yöneticisidir Ar-Pharazon. Bu çatışmaların sonunda da ismi yayılır, bilinir bir adam haline gelir ve aynı zamanda da ciddi bir servet yapacaktır bu çatışmalar, bu savaşlar sonucunda. 24. Kral ve amcası olan Tar-Palantir geride bir erkek varis bırakamaz ve yerine kızı Tar-Míriel Numenor'un başına geçer ki Ar-Pharazon'un beklediği an, beklediği şans da budur aslında. Numenor tahtının hak sahibi kraliçesi olmasına rağmen Tar-Míriel'i zorla pozisyondan aşağı indirir, onunla evlenir ve kendisini Numenor'un yeni kralı olarak lanse eder. Ar-Pharazon. Tar-Míriel'in isteksizliği, ayrıca Numenor kanunlarında ikinci dereceden kuzen ve daha yakın akrabaların evlenmesinin yasak olmasına rağmen Ar-Pharazon bunların hiçbirini dinlemez, bu engelleri aşacaktır ve hepsiyle başa çıkarak tahta oturmayı başarır. Ar-Pharazon elf dilini reddeder ve eşinin adını Ar-Zimrafel olarak değiştirir. Aslında bu hareketin amacı krallıkta hala Valar'a bağlı olan elflerle görüşen kitlenin hem inancını kırmak hem de bu kültürün izlerini yavaş yavaş silme çalışmasıdır. Bir süre sonra Sauron'un Orta Dünya topraklarında insanların kralı olarak çağrıldığını duyar. Son derece alıngan olduğunu söylemiştik ve Kendisinin titri olan bir durumun başka bir varlık için kullanılmasına dayanamaz. Son derece büyük bir ordu oluşturur. Son derece büyük bir armada, bir filo ortaya çıkartır ve bu kuvvetle Orta Dünya'ya doğru denize açılır Ar-Pharazon. İkinci Çağ 3261'de Numenor o kadar görkemli, o kadar büyük bir kuvvetle Orta Dünya'ya gelir ki Sauron ordusu daha savaşmadan kaçar. Ancak Sauron bu olayda bir fırsat hissetmiş, bir fırsat görmüştür. Ve doğal olarak kendisini Numenor'a yakalanmış, teslim olmuş olarak gösterir ve onların aralarına girme çabası için ilk adımı atmış bulunur. Ar-Pharazon başlangıçta Sauron'a hiç güvenmez. Ancak Sauron pes etmez. Yalancılık, yağcılık, bazı yarı gerçeklerle Ar-Pharazon'un kafasını karıştırır. Kulağına birçok güzel söz fısıldar. Bu kadar çaba tabii ki meyvesini verir ve çok kısa bir zamanda güvenilir statüsüne girer. Oradan bir adım sonrasındaysa baş danışmanlık pozisyonuna gelecektir Sauron. Pozisyonu almış, yetkiyi eline geçirmiş. Doğal olarak Ar-Pharazon'u iyicene işler Sauron ve Ar-Pharazon'un en büyük zaafı olan sonsuz hayat. Bu sonsuz hayatı kazanabileceği, ele geçirebileceği veya öyle bir şeye sahip olabileceği hissiyatını vererek onu Morgoth'a, gerçek karanlık Lord'a tapınmaya ikna eder. Daha sonrasında ise Sauron bir adım daha ileri gider ve Ar-Pharazon'u ikna etmek yoluyla bir tapınak inşa ettirir. Numenor'un en görkemli yapısı artık Morgoth'a tapınılan bir tapınaktır. Ve bu tapınakta Valar'a inanan, o doğru dine inandığı varsayılan Numenor'ları yavaş yavaş kurban etmeye başlarlar. Morgoth'a kurban olarak insan öldürür Numenor kültürü. Ve aynı zamanda bu dönemde Gondor Krallığı'nın simgesi, aynı zamanda Numenor'un kral soyunun temsilcisi olan beyaz ağaç da Morgoth için yakılır. Bir süre sonra Ar-Pharazon artık tamamıyla rahatlamıştır ve göstere göstere o tapınakta insan kurban etmeye devam eder ve Numenor toplumu gittikçe huzursuz bir duruma gelmektedir. Ancak Ar-Pharazon gittikçe yaşlanır ve yaşlılığın getirilerini hissetmeye başlayınca Sauron işi daha da kolaylaşır. Tam bu fırsatı bekliyordur ve ölümsüzlük sözü veya ölümsüzlüğü ele geçirme sözüyle der ki tanrılara savaş açalım. Valinor'a asker çıkaralım. Sen sonsuz hayatı al, ben de senin yanında şanla şerefle hizmet etmeye devam edeyim der. Artık yaşlanmış ve ölüm korkusu hisseden Ar-Pharazon bu tavsiyeyi çok ciddiye alır ve hemen bir ordu hazırlığı başlar. Ar-Pharazon oluşturduğu devasa ordu ve en az onun kadar devasa olan Filosuyla 2. Çağ 3310'da Valinor'a, ölümsüz diyarlara, tanrıların mekanına doğru denize açılır. 2. Çağ 3319'da Valinor karasına, toprağına ayak basarlar. Artık tanrılara meydan okuyorlardır. Sonsuz hayat istekleri onları tanrılarla savaşacak derecede motive etmiştir. Ancak sonuç çok da bekledikleri gibi olmaz. Eru yani tanrı bütün Orta Dünya evrenini, daha doğrusu bütün kurguyu, Tolkien mitolojisini yarattığı varsayılan varlık çağırır, gelin der. Meleklerine tabiri caizse emir verir. Ne oluyor der. Yok edin der. Doğal olarak da Ar-Pharazon'un filosu yerle bir edilir. Ordusu devasa toprak tepelerin arasına hapsedilir. Hareket edemezler. Ve bir şekilde, ki önemli bir şekilde, ordunun tamamını sadece basit bir hareketle bertaraf ederler. Sadece bununla da kalmazlar. Dünyanın şeklini değiştirmek denen o olay gerçekleşir Orta Dünya'da. Numenor adası devasa dalgaların altında kalır ve batar. Ar-Pharazon ve ordusuna ne oldu diyorsanız da büyük tepeler, toprak tepe, dağlar arasında sıkıştırılmış olan bu güçler unutulmuşların mağaralarına hapsedilirler. Tolkien evreninin son savaşı olan Dagor Dagorath'a kadar orada mahkum olarak kalacaklardır. Bu şekilde bir ceza verir tanrılar onlara. Tolkien'in yazmalarında Dagor Dagorath'ta iki iyilerin tarafında mı, kötülerin tarafında mı olacağı Ar-Pharazon ve ordusunun yazmıyor. Burada hatırlatmak isterim, Dagor Dagorath dediğimiz Ragnarök denen saganın veya efsanenin benzeridir. Dünyanın sonunda iyiler ve kötüler herkes tekrar canlanır, taraf olurlar, birbirleri savaşırlar. Kim kazanırsa dünya onların ekseni etrafında dönmeye başlar. Yani iyi ve kötünün savaşıdır. Ancak tekrarlıyorum, Ar-Pharazon o mahkum olduğu yerden çıktığında hangi tarafta yer alacak, o konuda Tolkien'in bir bilgisi veya verdiği bir bilgi diyelim yok. Tabi bu arada belirtmekte fayda var. Ar-Pharazon'un bu sonsuz hayat hayaliyle açtığı savaş, tanrılara açtığı savaş sonucunda Numenor'un haklı hükümdar, haklı kral soyu da son bulmuş olur. Numenor'dan kimse kurtulmadı mı? Tabii kurtuldu. Elendil, iki oğlu ve Valar'a inananlar grubu, yani tanrılara sadık kalan grup daha önceden haberdar edilir bu felaketten ve onlar gemilere binerek Orta Dünya'ya giderler. Bu şekilde Numenor İki krallık kurar. Biri Gondor, diğeri Arnor. Bu iki krallıkla soyları devam eder aslına bakarsanız. Ancak Ar-Pharazon'u bu hayatta kalma hediyesi verilmiş olan grup her zaman için kin ve nefretle anacaktır. Ancak buraya bir virgül atıyoruz. Neden? Sonuçta Ar-Pharazon tüm hatalarına rağmen Orta Dünya veya Tolkien mitolojisinde Sauron'la kapışıp onu yenen tek ölümlü kraldır. Ve tabii ki bu başarının bir anısı olarak Umbar'a devasa bir sütun, bembeyaz bir sütun ve üstüne de kapkaranlık bir kristalden oluşan bir anıt, hatıra anıtı yapar halkı. Bu şekilde krallarını hatırlarlar. Çünkü anıtın tepesindeki o karanlık kristal gündüz güneşin ışığını toplar, gece halkı aydınlatan bir hatıra olarak kalır. Üçüncü çağda Sauron tekrar kuvvetlenip bu sel felaketinde yok olan fiziksel yapısını kazanma çabasına girip Mordor'a tekrar gölgesi düştüğünde Umbar korsanları bu anıtı yerle bir edeceklerdir. Evet, Ar-Pharazon bazı kötü hırslarının, gerçi iyi hırs var mı bilmiyorum ama sonucunda Tolkien evreninin, Tolkien tarihçesinin içindeki yerini alır. Anılarda Sauron'u yenen kral olarak kalacaktır ve bu birçok uzun süre doğal olarak hatırlanır. Ancak sonuç olarak da Numenor kral kan bağını, hiyerarşisini veya soyunu tüketen, bitiren kişi olarak da bilinecektir. İsminin adına bakarsak Pharazon Adunaic denen ikinci çağda sadece Numenorların konuştuğu bir dilden gelen isim. Bunun anlamı da golden, yani altından, altın gibi olan olarak algılayabilirsiniz. Aynı zamanda bir de Quenya ismi var. Tarkalion diyorlar. Kalion, Son of Light, ışığın oğlu anlamına geliyor. Genel olarak parıltılı bir karakter. Her ne kadar dizide o kadar parlak olmasa da benim anladığım Tolkien evreninde Tolkien kendisini hayal ederken biraz açık tenli veya ne bileyim bir sarışın düşünmüş olabilir gibi geliyor. Bilemedim şimdi. Biraz, biraz karanlıkta kaldığım bir nokta. Gelelim Amazon Prime'ın Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisine. Orada da Ar-Pharazon'u görebiliyorsunuz. Canlandıran oyuncumuz Tristan Gravel.
Ancak orada romanın aksine Chancellor dedikleri bir artık danışman, bakan, o tür bir o tatta bir durumu, bir rolü var. Aslında normalde romanda son derece kuvvetli bir savaş lideri, bir deniz maceracısı, bir filo kaptanı olarak gördüğümüz Ar-Pharazon, diğer tarafta dizide dediğim gibi Chancellor diyorlar, Chancellor gibi bir şey. Şansölye diye de geçiyor Almanlarda. Böyle bir aristokrat, bir yüksek bürokrat bir pozisyonda karşımıza çıkıyor.
Ayrıyeten Kemen adında bir oğlu var. Evet, genel olarak Ar-Pharazon'a baktık. Numenor'un son kralı ve Numenor soyunu yok, daha doğrusu kral soyunu yok eden karakter olarak bakabiliriz Ar-Pharazon'a. Bir Morgoth taraftarı, fanatiği. Niye? Ölümsüz hayat peşinde. Başka türlü olmayacağına inanıyor. Kim inandırıyor? Sauron. Değişik bir hikayesi var. Ar-Pharazon'un Amazon Prime'ın dizisinin ikinci sezonunda başrol olabilme şansı çok kuvvetli, çok yüksek. Neden? Çünkü vukuatların birçoğu onun sayesinde oluyor. Numenor adasını batırıyor, tanrılara savaş açıyor, Orta Dünya kıyılarına gidiyor, savaşıyor, ediyor, şu bu filan derken biraz hareketli bir karakter olarak karşımıza çıkıyor Ar-Pharazon. Aynı zamanda da fanlar tarafından da adı en çok zikredilen karakterlerden biridir. Kendisinin hayatını ve detayları bu videoda izledik. Smeagol'ın evinden herkese güle güle diyorum. Buraya kadar bizimle olanlara kucaktan, daha doğrusu kucaklardan olmadı ya. Kucaklar dolusu sevgiler gençler. Bir sonraki dostlar ya da bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.